Arkadaşlar bugün futbol oyunu oynuyoruz ve tüm seviyeleri bitirmeye çalışacağız. Hadi oyuna başlayalım.
Bitiremezsek bir sonraki videolarda devam edeceğiz. Eğer sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Gelecek bölümler gelecektir.
Ve 2 de yapabiliriz bunu şu anda. 2'ye de çevirebiliriz.
Aynen. Şu an gerçek maçtayız.
Evet.
İstanbul Portakal vs İstanbul Kırmızı dövüşecek. Arkadaşlar sıra sıra oynayacağız. Şu an sıra Beşiktaş'ta.
Arkadaşlar buradan gol atabilirsem 50.000 like atar mısınız? Buradan gol atarsam. Bir şey demedim. <laughs>
50.000 like atamazlar. Arkadaşlar gelecek bölüm için 10 like 10 aynen.
10K 10 like atsınlar.
Biz daha yeni başladığımız için 10 like atın.
Evet, şu anda 5 like da ay, ay, neden?
Yenildi de yanıldı, yanıldı de yanıldı.
Şimdi bak ben ne yapıyorum hanım?
Yıldız oyuncu.
Bakın arkadaşlar. Yıldız oyuncuya topu verdim, bak ne yapacak? Yıldızlayacak kendini şimdi. Başka bir yıldız oldu galiba. Adamın harekete bak.
Şu.
Arkadaşlar reklam girdi.
Ara sıra böyle şeyler oluyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve sıra bende.
Evet.
Türk Ligi'ndeyim ben. Türk Ligi.
Abi ben resmi buldum.
<laughs> Şimdi ben kazanacağım. Profesyoneli izleyin. Biz beyaz mıyız la?
Galiba değiliz. Of. Şöyle yıldız alabiliriz.
Başlık vuralım. Başlık vuramadık ama neyse.
Toprak bir kın.
Toprak BZK, Toprak Beşiktaş demek.
Ha, tamam. Hadi bakalım.
Abi ben buldum abi resmi.
Şimdi
Ne yapacağım ki?
beyaz. Bu ne be?
Anam ne yapacağım?
Ver. Arkadaşlar ben 2 dakikalık oynayamayacağım.
Arkadaşlar şu anda oyunun bug'ını bulduk. Çok farklı yerleri görüyorsunuz.
Abi resmi mi istiyorsun?
Oyunu bug'a çektim. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. O yüzden bir dakikalık kesinti oldu. Özür dileriz o yüzden.
Dur dur dur.
Ben seçeceğim.
Ve çok görüntülü bir evdeyiz galiba arkadaşlar.
Şu dikkatimi çekmedi değil.
Ne? Oyun ne ara ağır çekime girdi arkadaşlar?
Ama vampir diye bir şey gerçek mi?
Ayrıca.
Vampirler gerçek değildir.
Gerçektir.
Gerçek değildir.
Güzel bir tane bulunca bana haber ver.
Arkadaşlar şu anda çaresizce herkesi bekliyorum ve Anıl abinizi vermeyeceğim.
Yarası ısırırım, vampir yapıyor hepsini.
Verecek bana ne, sıra bende. Sıra bende mi la?
Evet.
Evet ver. Ya ile.
<laughs>
Harbi herkese zaten Türk Ligi geliyor. Şu an Türkiye'deyiz.
Arkadaşlar.
Farklı ülkelere gideceğiz.
Zaten biliyorum.
Ya sıra bende.
Neden? <laughs> Arkadaşlar çocuğa bakın. <laughs>
Allah abi sana bir seçenek. Buradaki mi? Buradaki mi?
Arkadaşlar şu
Neyse Ayaz'ın işini bitirdik.
Buradaki mi?
anda ne yapacağım bilmiyorum. Böyle şut çekebilir miyim acaba?
Buradaki mi?
Oo!
Bu.
Ya.
Arkadaşlar nereden gol attım?
İstersen Yuchiro resmi vur.
Defanstan nereden attım golü? Arkadaşlar bu reklamlar beni öldürecek. Evet. Öldürmeden hiç rahatlamayacaklar galiba. Şimdi 12. levele geçtik arkadaşlar.
Aslan
Ve Anıl abisiz. Onlar da şu anda çok korkunç bir vampir yapıyor.
vampir nasıl olunur?
Şuna bak. Çok korkunç değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Bayağı bir korkunç. Şu anda
Aç, yükleyeyim mi sana?
rüyamı sokacak çocuk beni.
Bunu sana yükleyeyim mi?
Hayır. Yükleme.
Evet.
Bak bu da güzel görünüyor.
Evet.
Eski vampir.
Arkadaşlar adam ne yaptı?
Vampir beni sağlamaz mı?
Bizim kaleci tuttu tabii ki de.
İnsanlar izlemez.
Ama sana vampir editleri yapmak zor olacak.
Ben ismimi Vampir koyacağım. Vampir.
Arkadaşlar adam geldi bana çelme takması olmuyordu değil mi? Evet olmuyordu. Kameraya gittim. Aa bunlar Türkiye'ye karşıyım. Türkiye'ye karşı oynuyoruz. Çok kötü. Kafam 5 kere vuruyor. <laughs> Kafama ikisi 5 kere vuruyor.
100 milyon kere.
Ah, kafamı yaktım. <laughs> Şimdi şaka yaptım, bu Türkiye değil. Şaka yaptım.
O İzmir.
İzmir Spor.
Hak.
Şaka. <laughs>
Yuichiro gibi yap.
Çocuk inandı diye her yerinde tükürüyor.
Ay Tsubasa gibi vur. Tsubasa kafası. 5 dakika ne ara oldu?
Arkadaş ne ara 60 70 80 90 100 saniye olmuş.
Hesaplamak zor.
Evet çok zor.
Arkadaşlar bundan sonra efsane bir video yayınlayacağım.
İkinci partiye yapacağız.
Dur bir şey yapacağım.
Oo! Arkadaşlar.
Arkadaşlar senin yüzünü görsün mü?
Ne?
Yüzünü görsün mü?
Evet.
Ver bakayım.
Görmesinler.
Hayır görsünler.
Allah abi geldim, ne yapacağım?
Arkadaşlar yüzümü göstermeyeyim dedim. Gösterdim. 1000K like o zaman yapacaktım. Yapacak bir şey yok.
1000K like'da gösterecekmiş normalde.
1000K like yaptırmıyor Anıl abiniz.
Arkadaşlar bu videoyu 10 like atarsanız yayınlayacağız. Şaka şaka, 10 like atarsanız silmeyeceğiz.
10 like.
Ama 100 gün içinde 10 like gelmezse maalesef.
Silmeyiz ama Anıl abiniz size şaka yapıyor. Şaka şaka silmeyiz biz.
Zaten silmeyeceğiz de. Lütfen bu videoyu beğenin. 10 like gelsin. 10 like.
Şimdi
Hatta 5 like. 5 like. Ver lan, sıra bende.
adamımızı gördüyseniz şu su yapmasını görün.
Bana ne, Avrupa'dayız, sıra bende.
Avrupa mı? Aman ne?
Avrupa.
Ne arar çekim aldığınız oyunu ne arar? Anıl abiniz. Bu da Ayaz abiniz. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar video 10 dakikadan fazla olursa part 2'ye kalabilir.
Evet. Part 2. Çünkü 10 dakika sonra biz keseceğiz ama 10 dakika doldu bile kesmedik. Neden kesmedik bilmiyoruz.
10 dakika dolmadı daha yedi.
Aa, dolmamış. Ben
Arkadaşlar kötü yerler varsa kesmeyeceğiz. Kusura bakmayın.
evet, hesaplayamadık bile.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Zaten ben normalde YouTube hakkında çok bilgiliyim. Bu kendisine kanal açtırdı. Hiçbir şey bilmiyor. Yeni başladı zaten kanalı. Beni takip etmeyi unutmayın kanaldan ve TikTok'tan.
Arkadaşlar zaten hiçbir şey bilmiyorum. Bunu anlatmasaydınız. Ne yapmayayım?
Arkadaşlar bir yere Toprağın Instagram şey gelecek. Şey başlayınca maç.
Çocuk olduğumu görenler. <laughs> Çocuk.
Arkadaşlar bir yere şimdi şey gelecek. Instagram hesabı gelecek Toprağın.
Arkadaşlar. Reklamdan çıkamadım o saat.
Tamam geldi.
Özür dilerim.
Görüyorsanız geldi. Tamam kapatıyoruz. Bay bay. Şaka şaka, videoyu kapatmıyoruz.
Kapatmıyoruz. İstikrara bir şey gelmedi. Her şeyi şakalarız.
Yo değil.
<laughs>
Edit yapacağız.
Arkadaşlar bunun Kur'an'ma ne söylediğini biliyorum. Trabzonspor en son Beşiktaş'ı yenmişti ya. Trabzon çıktı. Şimdi ben Trabzon'u ezip geçeceğim. Bitirdim oğlum ben seni.
Hemen şimdi gol atabilirsen aferin.
Allah 2 dakikada tuttu. Şu şuta ne deme? O ne be? Siz kim çıkar?
Arkadaşlar 2 dakikada top dışarıya çıkarttık. Arkadaşlar ağır çekimde oynatıyorlar biz oyunu. Yani ağır çekimi
Başlık başlık başlık.
başlık beyler. Kendi adımımı da fakeledim.
Allah barkası yapacağım.
Reklamları hiç sevmiyorum. Sinir ediyor insanlar. Siz de böyle düşünüyorsanız bir like daha atın. 6 olsun lütfen. Şimdi 15. bölümdeyiz. Hediye açıyoruz. Aa. Açar korkacağım. Arkadaşlar
Yok olmaz.
şarjım bitti. Şimdi bir tane daha gol atarsam kapatacağım. Çünkü şarjım 20 oldu. Birazdan video kapanacak.
Aman arka planında olmasın.
Arkadaşlar oyun 5 dakika sonra bitecek. Çünkü şarjım 20. Evet.
Arkadaşlar şurayı açmış. Part 2'ye kaldı. Bay bay.